Bekle onu da getir.
Gel lan.
Getirme onu getirme. Dur dur ikisini birden çekeceğiz.
Aa, elimi yalama.
Dur. Getir.
İki tane enik kalmış babam. Tavuk da demin bizi yuvasından kovdu, kaka attı.
Dur ya. Tavuk bana kaka attı, giremedim tavuğa. Babalar babalar bu.
Biraz siliyor bak oh.
Bu hala nasıl?
Kamerayı yalıyor, görüyor musunuz?
Bu hala nasıl mı dayı sen?
Şu köpekler. Dur dur yalama, ben hiç sevmem yalamanı. Berat yapma.
Anam bak böyle yapın içine. Baba. Baba geldi baba geldi. Anam anam anam.
<laughs> Mal gibi ettin lan ki.
Gel gel gel.
Aa, bu pipisi var herhalde.
Bak. Hayır.
<laughs>
Onun karnı çok güzel lan.
Oynama.
Baba geldi baba geldi baba geldi.
Patisi de şöyle gel.
Bir de şunu oyna hadi. Dur bak bu oynamak istiyor bak. Oyna karnını falan sev. Gel baba geldi.
Woo!
Bu abi hangisi dişi hangisi erkek?
Woohoo!
Bunun pipisi var. Bunun da var.
<laughs> Aa, o erkek gerizekalı.
Bak bak pipisi var bak.
Evet bu erkek.
Bunun da pipisi var. La dur la boğuşmayın. Aa dur. Götünü çek.
<laughs> O erkek ya.
Hayır. Hayır bak bu erkek.
Bak bak. Gel gel kış kış. Ama kafaya çarptı.
Oynasınlar bir.
Annesi sanıyor bizi.
Bak bu çok güzel oynuyor. Bak bu benim.
Bu kadarlıktı videomuz.
Götünü çek.
Tavuk videosu tekrardan gelecek.
Tavuk çek.